Ben en güzel şiirleri sana yazdım. En iyi zamanlarım seninle olanlardı. En güzel seninle mutlu oldum mesela. En güzel sana güldüm. En güzel seni sevdim. Ama en çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç bilmedim. En çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni. Sen ağlattın. Ne verdiysen kat kat fazlasını kopardın benden. Yeri geldi defol git der gibi konuştun. Yeri geldi artık seni sevmiyorum der gibi baktın. Aldırmadım. Bütün bunlar neyin diyetiydi hiçbir zaman anlamadım. Onca zaman düşündüm ve hala da düşünüyorum. Bunları yaşatacak kadar sana ne yaptım? Senin gözünde yüzsüz bir sevgiliydim belki de. Ya da ne yaparsan yap, senden asla vazgeçmeyecek kadar aptal. Seninle ilgili bir tek şeyden eminim, sen beni hiç sevmedin. Buna rağmen sanki son umudummuşsun gibi sana tutunmaya çalıştım. Oysa aptallığımdan değil, sana olan sevdamdan kaldım, anlamadın. Bugün beni terk ettiğin günün yıl dönümü. Eğer mümkün olsaydı bugünden önce seni tanıdığım günü unuturdum. Ama olmuyor işte. Ne kalbimden ne de beynimden kurtulabiliyorum. Aklım hala sende. İnan böyle olmasını ben de istemiyorum ama oluyor işte. Buna engel olamıyorum. Sakın bunun bir saplantı olduğunu düşünecek kadar küçülme. Çünkü seni hangi şartlarda nasıl sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Bugün beni öldürdüğün, kaburgamı söktüğün, kalbimi dövdüğün günün yıl dönümü. Sanki şu an gidiyorsun, öyle sıcak ki göğsüm, öyle taze bir sızı var ki burnumun direğinde. Sanki kalabalıkta annesini kaybetti içimdeki çocuk. Bağırıyor, çağırıyor, duymuyorsun. Sen ne zaman aklıma gelsen beni aynı acıyla bir daha terk ediyorsun. Bu gece kendine içli bir şarkı seç hadi. Gün doğumuna kadar uyuma. Aldığın bütün günahlarım aklına gelip bir karabasan gibi çöksün boğazına. Bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni.
Çok haksızlık ettin çünkü, çok üzdün. Biliyorsun yok yereydi üstelik hepsi. Ben daha yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları. Yeni yeni hazmediyorum aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflerle usulca vedalaşırken seninle bir Sezen şarkısı mırıldanıyor dudaklarım. Ben senin hayatından gittim oğlum. Hadi yerime koy birini koyabilirsen.